Efendim Mikdat ERTEM, uzman klinik ve Büyük Parti Genel Başkanı Mikdat ERTEM, psikoloji ve aile konularında önemli çalışmalarıyla tanıyoruz kendisini. Birçok programda aslında beraber olduk ve önemli konuları aydınlattığımızı düşünüyorum. Psikoloji alanındaki uzmanlığını aile yapısı ve ilişkiler üzerine yaptığı çalışmalarla birleştirerek topluma değerli katkılar sağlamaktadır. Bugün psikoloji ve aile konularındaki bilgi birikimiyle bize ışık tutacak olan Mikdat Ertem'i çözüm önerilerini sunmak üzere konuşmayı kendisine bırakıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, kendisi Allah razı olsun. Gerçekten aile konusunda Türkiye'de, bunu yüzü burada diye söylemiyorum, şahit olduğum için de söylüyorum. Ciddi anlamda, ciddi manada çalışan, maddi manevi çalışan, bedeller ödeyen bir kardeşimizdir. Kendisini huzurlarınızda gerçekten tebrik ediyorum. Kendisinden Allah razı olsun diyorum.
Cümlemizden.
Bu, bu değerli, bu değerli çalışmalarından dolayı da kendilerini tebrik ediyorum. Çünkü soyut manada anlatılmaya çalışılan gerçekten içler acısı durumumuzu birebir muhataplarıyla beraber çalışarak önümüze kadar getirdi. Umarım inşallah bu kitap okunduktan sonra yetkililer tarafından da işe bakış açısı çok ciddi şekilde değiştirilir, dönüştürülür. Önlemler açısından burada konuşulan konularla ilgili alınacak önlemler açısından Türkiye'de ve bütün dünyada hatta insanlık adına ciddi somut adımlar atılmasına vesile olur. Şimdi değerli arkadaşlar, Muhammed Hocam bizi evet e, psikoloji e, vasfımız ve sıfatımızla tanıttı, Allah razı olsun, ama ben yani müsaadenizle siyaset yapmak gibi bir derdimiz yok. Ancak yani bugün için siyasetçiyiz. Büyük Parti Genel Başkanı olarak aranızdayım. Büyük Parti'nin yani bir siyasetçi gözüyle bu meseleye bakış açısıyla ilgili bir şeyler söylemeye çalışacağım. Çünkü iş dönüp dolaşıp aslında siyasete kadar gelmek zorunda. Yasama, yürütme ve yargıya, bu işi yönetmeye alınacak olan önlemlerin alınmasına yönelik hukuksal yapısına ve devletin yapısına kadar gelmek zorunda. Başka türlü bu işin çözüm, çözümü mümkün değildir. Şimdi mütevazi bir konuşma yapmayacağım. Kısa bir konuşma yapacağım. Beni bağışlayın. Burada bir öz eleştiri olarak bunu değerlendirin lütfen. Kimseyi suçlamak ya da ötekileştirmek gibi bir derdimiz yok. Yeterince bölündük, bölüştürüldük, ayrıştırıldık, kutuplaştırıldık. Buna zerre kadar taraf değiliz. Bu gemi hepimizin, bu vatan, bu toprak hepimizin, bu insanlar hepimizin, hangi siyasi görüşleri olursak olalım, bu meseleler hepimizin. Dolayısıyla bütüncül bir yaklaşımla beraber mutlaka asgari müşterekli olsa bile bir araya gelmek, sorunlarımızın üstesinden gelmek zorundayız. Düzensizlik bir düzen değildir değerli arkadaşlar.
Düzensizlik bir düzen değildir. Maalesef en büyük sorunumuz bugün düzensizliği bir düzene dönüştürdüler. Bu düzensizlik içerisindeki kurulan bu düzende, sözde düzende maalesef hangi siyasi görüş olursa olsun sözüm hepsine, hani siyaseti ben e, kullanmayacağım dedim ama bir siyasetçi olarak konuşacağım demiştim. Öz eleştiri yapacağım demiştim. Buna biz de dahiliz. Ciddi bir bakış açısıyla beraber, samimi bir bakış açısıyla beraber ötekileştirmeden meselenin aslında doğru bir şekilde tanımlanması, yani tıpkı hastalıklarda yapıldığı gibi bir tedavi planının oluşturulmadan önce teşhisin doğru konulması gerekiyor. Teşhisin konulması ve sonra ona uygun bir tedavi planının da uygulanması gerekiyor. bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana başta Çetal Sözleşmesi olmak üzere Lanzarote Sözleşmesi gibi ailenin temelini ciddi anlamda dinamit koyan anlaşmaların hangi siyasi zihniyet tarafından anla, e, imzalandığı çok önemli değil. Bunlar bizim insanlarımız. Bugün siyaseti belki, hükümeti belki dilediğimiz kadar eleştireceğiz ama muhalefeti de bakarak aynı şekilde eleştirmek zorunda kaldığımızı da görüyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni yine hükümet ya da muhalefet ya da küçük muhalefet fark etmez. Yani şu altmış iki seksen dört uygulamaların doğurmuş olduğu bu vahim sonuçlara sebep olan asıl İstanbul Sözleşmesi'ne firesiz bir şekilde sekiz dakikada sözde milletin vekilleri jet hızıyla imza vermişlerdir. Kim bunlar? Bizim adımıza bizi temsil eden, yani bizden olanlar, yani biz, yani kendimizden bahsediyoruz. Vekillerimiz. Peki kim çözecek bu meseleleri? İnsanlığa saldırılıyor. İnsanlığı havadan da saldırıyorlar. Havayı zehirliyorlar. Bunları sürekli konuşuyoruz. Bunlarla beraber konuşsak sabahlar olur. Bunlara hiç vakit harcamayacağım. Çok değerli konuklarımız var aramızda. Havamız zehirleniyor, suyumuz zehirleniyor, değil mi? Şehir şebeke sularına yüz elli bin ton klor koyuluyor. Ne adına? Suyu temizlemek adına. Arkasına baktığın zaman klor dünyanın en zehirli maddelerinden birisi. Çoluk, çocuk, sen, ben cephede savaşmamıza gerek yok. Farkında olmadan banyo yaparken, suyu içerken, abdest alırken zaten bu tehlikeyle karşı karşıyayız. Senin çocuğunu, benim çocuğumu ifsad etmeye çalışanlar okullarda ya da sağda solda ya da sokakta ya da hocam gösterdi telefonda ya da sosyal medyada ya da medyada fark etmez. Çocuğunun, geleceğinin, geleceğimizin peşinde olanlar zaten bizi sudan da zehirliyor, havadan da zehirliyor, yetmedi gıdadan da zehirliyor. E gıdadan zehirlerken turbo kanser vakaları başta olmak üzere birçok hastalıklar bir yana aslında aileye saldırılıyor deniliyor. Yani kısırlık yapılıyor, değil mi? Yani üreminin önü, önü, önü alınıyor. Yani insanlığın bir nevi bitirilmesine yönelik ifsat çalışmalarına dört koldan devam eden bir güruh var. Bu güruhu herkes biliyor. Herkes şunu bilmelidir. Teşhis dedik. Temel problem insanlık düşmanı, enteresan fikirleri, enteresan inanışları olan Siyonist çetedir. Bu Siyonist çetenin bütün dünyadaki askeri, iktisadi ve ekonomik hakimiyetidir. Çeşitli görüntüler adı altında, kadın hakları sözde kadın hakları adı altında, sözde insan hakları adı altında, hayvan hakları adı altında veyahut kendilerine göre faydalı imiş gibi gösterdikleri birçok başlık adı altında bütün insanlığa saldırıyorlar. İnsanlığın, dikkat edin, özellikle adalet konusunda, özellikle örnek olmak konusunda merkezinde bulunan bu vatan, bu millet, bu asil millet, bin sene İslam'ın bayraklarını yapmış olan bu millet, bu topraklarda dünyanın merkezinde Asya, Afrika ve Avrupa'nın tam ortasında bulunan bu memlekette en büyük saldırıları da bize yapıyorlar. Her taraftan saldırıyorlar. Eğitimimize saldırıyorlar, hayvancılığımıza saldırıyorlar, değil mi? Tarımımıza saldırıyorlar, ormanlarımıza saldırıyorlar, sağlığımıza saldırıyorlar. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de sadece iki bin on dokuz senesinde, iki bin on dokuzdan bu yana verileri vermiyorlar bize maalesef. Sadece bir sene içerisinde hastanelere başvuru adedi seksen beş milyon bir ülke için söylüyorum, bir milyar adet. bir milyar. bir milyar başvuru. Peki bir sene içerisinde buna karşılık yazılan ilaç nedir? iki milyar üç yüz yetmiş milyon kutu ilaç. iki milyar üç yüz yetmiş milyon kutu ilacın yüz milyon antidepresan. Psikolojik psikiyatri ilaçlar. Yani iletişimin ciddi anlamda bozuk olduğunu, sağlığın ciddi anlamda bozulduğunu, bunları en çoğu da kanser ilaçları, turbo kanser vakaları ki özellikle bu aşılama döneminde, değil mi? Sözde aşılama, sıvılama döneminde maalesef operasyonların en büyüğünü yaptılar. Öz eleştiri yapacağım demiştim. Kimse alınma kırılma olmasın lütfen. Herkes kendi önce kendi kendinizi, kendi kendimizi bir hesaba çekelim. Saldırıyorlar. Ailemize saldırıyorlar çünkü aile devletin çekirdeğidir. Devletin çekirdeğine saldırırsa devleti çökertir. Zaten amaç da o. Bunu farklı yöntemlerle yapabilir. Kadın erkeğe düşman edebilir, çocukları ayırır, eğitim sistemini yapabilir, başka başka bak bir sürü şey. Şimdi değerli arkadaşlar, şikayet, şikayet, şikayet. Allah aşkına bana söyler misiniz? Bunlar uzaydan mı geliyorlar? Ruanda'daki Tutsiler mi bunlar? Kim bunlar? Bu insanlar, bu gruplar, bu güçler, para onlarda, silah onlarda, siyaset onlarda, güç onlarda. Bütün dünyayı ele geçirmişler. Bakın bu güçler.
Ve gelmişler bizim memleketimizde havayı zehirliyorlar, suyu zehirliyorlar, sana bana G D O'lu ürünleri yediriyorlar. Şekerimsi ürünlerin tamamını ki kanserojen maddelerdir, girmeyeyim o konulara, hepiniz zaten biliyorsunuz. Bütün bunlara bize şeker diye, bütün şekerleme sektörlerinde bize yediriyorlar ve bunu kanunla yapıyorlar. Ata tohumunu ekemiyorsun, hastalıklı tohumu yemek zorunda kalıyorsun, çoluk çocuğunu yedirmek zorunda kalıyorsun. E ondan sonra üreyemiyoruz, kısırlık var, hastalık var, şu var, bu var. Allah aşkına bütün bunlar burada yapılıyorken nasıl yapılabiliyor? Bunlara kim izin veriyor? Mesela eşcinsellik deniyor değil mi? Yaygınlaştırılıyor. Arkasında güçler var, şunlar var, bunlar var, finans var. Konuşmayalım, bunlara girmeyelim. Allah aşkına soruyorum. Türkiye'de on iki Haziran'da diyor bu e, e, değerli hocam. Sözde onur yürüyüşü yapacaklar. Dikkat edin, kavram karmaşalarıyla beraber bile oynuyorlar. Onur yürüyüşü. Bu işi onurlandırdılar. yirmi iki L G B T derneğinin Türkiye'de faaliyet göstermesine, dernekleşmesine izin verenler kim? Bunu niye konuşmuyorsunuz? Bunu niye konuşmuyoruz? Bunlar bu cesareti, bu gücü nereden alıyorlar? Suyumuzu kim zehirliyor? Şekerimizi kim zehirliyor? Türkiye'de toplumsal cinsiyet eşitliği, sözde toplumsal cinsiyet eşitliği faaliyetlerini ve çalışmalarını İstanbul Sözleşmesi ile beraber yasallaştıran, sonra altmış iki seksen dört uygulamayla beraber isim veriyorum. Bunlar herkes tanısı bilsin. Hiç mütevazilik yapmayacağımı söylemiştim. Fatma Şahin. Değil mi? Efendim sağda böyle, e, solda da İbrahim, e, düzeltiyorum, Ekrem İmamoğlu, yani İstanbul Belediyesi, değil mi? Şişli Belediyesi, Nilüfer Belediyesi, sağ sol fark etmez, hep beraber sekiz dakikada bu işi geçirdiler ve Türkiye'de komisyonlarını kurduruyorlar. Bir hanımefendi vardı, grup başkan vekilimiz Özlem Zengin hanımefendi, bizi de kadem başkanı olan hanımefendi,
Mikdat Hocam, Mikdat Hocam, isim vermeyin.
biliyorum ne olacağını.
Şöyle, e, isim, isim şöyle, şöyle, şöyle.
Buyurun. Vermeyelim değil mi? Ayıp olur. Buyurun.
Şu anda cevap hakkı doğduğu için, burada olmadıkları için cevap veremeyecekler.
Hocam beni, beni mahkemeye de verdiler, versinler, cevap haklarını da kullansınlar.
O yüzden diyorum. Siz zaten isim, isimler zaten biliniyor. O yüzden isim
Tamam. Peki, müsaadenizle ben bitireyim, ben hızlıca gideyim. Benim en çok sorun yaşadığım şey bu. Kral çıplak kardeşim. Kral çıplak. Ne konuşuyoruz kendi aramızda sabahtan akşama kadar? Sabahlara kadar Twitter'da gruplar var. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Çok değerli insanlar var, konuşuyoruz. Sonuç? Şu salonun tıka tıka tıklım tıklım olması gerekmiyor muydu? Bunu eleştirmeyelim mi? Şu insan şu kadar değerli bir çalışma yapmış. Şunu yapmak cesaret ister. Bak cesaret ister. Sana ekmek vermezler. Seni çalıştırmazlar. Seni sürgün ederler. Kariyerini elinden alırlar. Bak dimdik orada duruyor. Allah kendisine razı olsun. Şu salonun ağzına kadar dolması gerekmiyor muydu?
Kendi eleştirimizi yapalım Allah aşkına. Şimdi bizi bizi mahkemeye verdiler. Kadem Başkanı sağ olsun. Özlem Hanım da buna teşekkür etmiş, destek vermiş. Niye? İşte bunları konuşuruz diyor, doğruları konuşuruz diye. Şimdi özetle değerli arkadaşlar, çok fazla dediğim gibi zamanınızı almayayım. Yani problem çok. İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Yalan. İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir sözleşmedir. Mecliste kabul edilmiştir ve iç hukuku bağlayıcıdır. Tamam. Bir doğruları yerine koyalım önce. İstanbul Sözleşmesi iç hukuku gereği altmış iki seksen dört ile beraber zaten faaldir. Kesinlikle feshedilmemiştir. Feshedilmesi ancak ve ancak genelgeyle değil, meclisten yapılabilir. Yapılmış mıdır? Yapılmamıştır. Demek ki yıkıcı faaliyetlerin tamamı şu anda sağ ya da sol, hükümeti çattığını falan düşünmeyin. Yani Davutoğlu diyor ki hayatımda yaptığım en güzel işti diyor. Bu imza, bunu imza atmış ya. Bakın muhafazakar değil mi? Sayın Reis-i Cumhur veya ekibi yanlış anlatılmıştır, anlaşılamamıştır, sonra geri çekmiştir. E, tebrik ederiz ama on sene uygulanmıştır maalesef memlekette ve ciddi bir yıkım vardır ve altmış iki seksen dört, seksen dört devam etmektedir. Toplumsal cinsiyet eşitliği, bakın vurgusuyla beraber senelerce bu memleketin okullarında, milli eğitimde çalışmalar sürdürülmüştür. Sonra mesele anlaşılınca bakın feshedilmiştir. İstanbul Sözleşmesi altmış iki seksen dört devam etmiştir ve dikkat ediniz şimdi toplumsal cinsiyet adaleti adı altında aynı çalışmalar sürmektedir. İfsat çalışmalarının içerisinde en baştan ifade ettiğim gibi İstanbul Sözleşmesi aileye saldırıyor, doğru. E, Paris İklim Anlaşması da devlete saldırıyor. Aileye saldıran zaten devlete saldırıyor. Devleti farklı bir şekilde çökertiyorlar. Devleti çökertti mi aileyi çökertiyorsun zaten. Paris İklim Anlaşması'nda yine uluslararası bir sözleşmedir. Aynı gruplar devleti yıkmak adına, çökertmek adına, aile yıkmak adına, ifsat çalışmaları adına yine firesiz bir şekilde sağ sol demeden, milliyetçi, bakın muhafazakar, sosyalist, solcu demeden jet hızıyla yine meclise geçirmişlerdir. İstanbul Sözleşmesi'ni geçirenler Paris İklim Anlaşması'na geçirmişlerdir. Şimdi yeni anayasa adı altında, dikkat edin, yeni anayasa adı altında yine, evet hızlıca geçiyorum.
Hocam toplayalım.
Yine aynı çalışmalar yapılmaktadır ve dikkat edin, iklim anlaşması ve bu bahsetmiş olduğumuz bu küreselcilerin bize dayatmış olduğu, istemiş oldukları aidiyetsiz, bakın aidiyetsiz, inançsız, kültürlerinden arındırılmış, yalnızlaştırılmış bir dünya vatandaşı, cinsiyetsizleştirilmiş bir dünya vatandaşı, inançsızlaştırılmış bir dünya vatandaşı oluşturma projelerini ne diyoruz şimdi biz hem hükümet hem muhalefet olarak küresel sisteme entegre bir şekilde çalışacağız. Elimizden gelen ne varsa yapacağız ve küresel ittifakın bir üyesi olacağız diyoruz. Şimdi bu anlayışla biz, Allah aşkına söylüyorum, soruyorum. Bu anlayışla bizler burada haftalarca, senelerce çalışsak, Bir çözüm oluşturabilir miyiz? Adam sana bir elbise dikmiş, bunu giyeceksin diyor. E bu bana uymuyor. Bu bana göre değil. Ne inancıma uyuyor, ne yaşantıma uyuyor, ne örfüme uyuyor, ne hayatıma uyuyor. Çocuğuna karışmayacaksın diyor. Çocuğuna karışmak insan hakları gaspıdır diyor. Bırak çocuk küçükten büyüye büyüyene kadar kendi cinsiyetini deneyim ve tecrübeleriyle beraber kendisi belirlesin. Ben ona zaten okulda neyin ne olduğunu anlatırım diyor. Yetmedi, bunu Türkiye'de isim verme diyor bana hocam ama e nasıl vermeyeyim? Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kendisini profesör olarak tanıtan bir hanımefendi Sakarya Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi başta olmak üzere birçok yerde toplumsal cinsiyet adaleti adı altında anlatıyor. Değerli arkadaşlar, bizim her şeyden önce, üç dakika daha hocam kapatıyorum. Bizim her şeyden önce kendimize gelmemiz lazım. Sağ sol demeden, bizi bölüştürerek, ayrıştırarak, çarpıştırarak, bizi bize düşman ederek, bizi bizden çıkartarak, örfümüzden ve ananemizden ve inancımızdan uzaklaştırarak bu kimlik bunalımına sokan bu sistemden derhal kurtulmamız lazım. Hocam dedi ki terör olarak ilan edilmeli. Evet, bir Rusya kadar olamıyor muyuz mesela? Bunların bir beka meselesi olduğunu anlamalı. Bunlara yönelik bütün siyasetimizi, askeri, siyasi ve iktisadi siyasetimizi değiştirmeli. Bir bütün içerisinde yerli ve milli olarak gerçekten yeni bir başlangıç yapmamız lazım. Avrupa Birliği sevdamızdan vazgeçmemiz lazım. Siyonistlerin dayattığı bütün kurallardan, kanunlardan ve uluslararası sözleşmelerden kurtulmamız lazım. Bunların tamamının feshedilmesi lazım. Medeni hukukumuzu, bakın ceza hukukumuzu ve diğer bütün uluslararası anlaşmaları derhal feshederek kendi kendi özümüze dönmeli. Kendi binlerce yıllık tarihi birikimimizle beraber kendi elbisemizi kendimizi dikmesi lazım değerli arkadaşlar. Bunu yaparsak şayet kendi içimizi, ailemizi de koruruz, devletimizi de koruruz, çoluk çocuğumuzu, geleceğimizi de koruruz. Biz böyle bir potansiyele sahip asil bir milletiz derken ırkçılık yapmıyorum. Tarihi misyonuyla beraber adaletin bayraktarlığını yapmış, dünyada sadece Müslümanları değil, mazlum milletleri korumuş binlerce yıllık bir birikimimiz var bizim değerli arkadaşlar. Onun için kendimizi asla küçük görmeyeceğiz, bizi komplekse sokmalarına asla izin vermeyeceğiz ve bir an önce ayağa kalkacağız. Büyük Parti olarak bizim çözüm önerimiz şudur. Her şeye rağmen uluslararası sözleşmelerden bir an önce kurtulmak, yerli ve milli yasalarla bir an önce yeniden yapılanmak, halkın iradesini meclise yansıtacak olan gerçek seçimlerin, yani tabandan seçimin, yani siyasi partiler yasasının derhal değiştirilmesini sağlayarak gerçek iradenin oraya yansımasını sağlamak ve arkasından oluşturulan bu yapı içerisinde birçok şey söylenir ama zamanım yok. En önemli şeyimi söyleyeyim.
Her bir aileye Allah razı olsun hükümet bir aile hekimi tayin etti. Güzel bir uygulama. Her bir ailemize bir aile psikoloğu uygulamak ve göndermek olmalıdır. Neden? Anne ve baba her şeyden önce anne ve babalığı bilmediği gibi, kendinden haberdar olmadığı gibi çocuğu ve çocuğu yetiştirme sanatından da haberdar değil. Dolayısıyla bu işte teknik açıdan öncelikle bu anlamda psikologları yetiştirmek, bir hocam dedi ki psikologların da artık maalesef zihinsel yapıları farklı, kodlamaları farklı. E doğru. D S E'ye uyarsan, Dünya Sağlık Örgütü'ne uyarsan, oradan fonlanırsan, Dünya Bankası'na mahkum kalırsan, kredileri şartlı alırsan adam sana neyi nasıl yapacağını ayrıca dayatır ve sen de bunlara uymak zorunda kalırsın.
Hocam toplayalım.
Dolayısıyla biz yerli ve milli imkanlarımızla üreterek kendi siyasetimizi, kendi meclisimizi bize göre yeniden yapılandırarak bir an önce aile psikoloğu uygulamasını devreye sokmalıyız. Aile psikoloğu uygulamasını yapacak olan psikologları yetiştirerek, ki çok var çok şükür. Naçizane bu kardeşimiz Ruh Sağlığı Derneği'nin kurucu üyesidir. Aynı zamanda orada tıbbi hipnoz uygulamaları yapıyoruz, hocalık yapıyoruz. Türkiye'deki bütün sosyolog ve psikologları yetiştiriyoruz. Yeterince kadromuz var, merak etmeyin. Bir de bunun manipülasyonu yapıyorlar. Öyle psikologlar nereden bulacağız? Onları konuşturmuyorsunuz ki. Konuştursalar susturuyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsanız lisanslarını donduruyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bu hükümette ya da muhalefette bulunan insanların hiçbirisi bu memleket, bu memleketin aleyhinde, aleyhinde çalışan insanlar değiller.
Hocam toplayalım. Vaktimizi açtık.
Bunu söylemiyoruz. Ancak şunu söylüyoruz. Bu bir kader değil, bu bir karar olmalıdır ve topyekün kendi öz eleştirilerimizle beraber kendimizi soyutlamıyoruz bu işin içinden. Bir an önce silkinmeli, ayağa kalkmalı ve kararımızı vermeliyiz. Ya köle olarak yaşayacağız ya özgür yaşayacağız. Dolayısıyla ben özgürlüklerden yana, insanlıktan yana ve en önemlisi haktan yana tavrımı koyuyorum. Hakkın tesis edilmesi bütün sorunların zaten kendiliğinden sonlanması anlamına gelecektir. Bundan dolayı biz büyük parti olarak partimizi kurmamızın yegane gerekçesi olarak bütün bu küresel saldırılara karşı mücadele vermek, yeniden Kuvayi Milliye ruhuyla beraber Türkiye'deki bütün milliler, biz ayrım yapmıyoruz, hepsiyle bir araya gelmek ve bu yapılanmaya kat-, katkıda sağlamak, katkıda bulunmak için uğraşıyoruz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorken burada bulunmanızdan dolayı ayrıca tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar.
Evet, Mikdat Ertem'e teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Teşekkürler, sağ olun.